Türkiye'de siyasal İslam'ın tarihsel seyri. Türkiye'de siyasal İslam, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan modernleşme sürecinin merkezinde yer alan en dinamik ideolojik hatlardan biridir. Osmanlı'da devletin meşruiyeti doğrudan İslam'a dayanıyor, ulema sınıfı yönetimin ayrılmaz bir parçasını oluşturuyordu. Bu yapı, toplumda güçlü bir dini siyasal kültür yaratarak sonraki dönemlerin zeminini hazırladı. Ancak Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte laiklik temelinde yeni bir devlet inşa edildi ve siyasal İslam kamusal alandan büyük ölçüde çıkarıldı. Halifeliğin kaldırılması, medreselerin kapatılması ve hukuk alanındaki köklü dönüşümler, siyasal İslam'ın kurumsal gücünü zayıflattı fakat toplumsal etkisini ortadan kaldırmadı. 1930'lar ve 40'lar boyunca siyasal İslam açık bir ideolojik hareket olarak ortaya çıkamadı, ancak cemaatler, dini gruplar ve yeraltı ağları aracılığıyla varlığını sürdürdü. 1950'de Demokrat Parti'nin iktidara gelişi, dini görünürlüğün artması açısından bir dönüm noktası oldu. Ezanın Arapçaya çevrilmesi ve imam hatiplerin açılması gibi adımlar, dindar kesimlerin siyasette temsil duygusunu güçlendirdi. 1960'lardan itibaren İslamcı düşünce derinleşti ve Necmettin Erbakan'ın öncülüğündeki Milli Görüş Hareketi siyasal İslam'ın örgütlü ve teorik bir siyasi çizgiye dönüşmesini sağladı. Milli Selamet Partisi, hem ekonomik adalet söylemi hem de İslam ülkeleri arasında birlik vizyonuyla geniş bir taban buldu. 1990'larda Refah Partisi'nin özellikle belediyelerdeki yükselişi ve 1996'da kurduğu hükümet, siyasal İslam'ın Türkiye siyasetinde ilk kez merkezi bir güç haline geldiği dönemdir. Ancak 28 Şubat süreci bu yükselişi kesintiye uğratarak hareketi yeniden dönüşüme zorladı. 2002'de kurulan ve iktidara gelen AK Parti, başlangıçta muhafazakar demokrat bir profil çizerek İslamcı kimliğini geri planda tuttu. Fakat zamanla siyasal İslam'ın birçok talebi kamusal ve kurumsal alanda daha görünür hale geldi. Dindar nesil vurgusu, Diyanet'in güçlenmesi, toplumsal muhafazakarlığın yaygınlaşması ve dini söylemin siyasette daha belirgin hale gelmesi bu dönüşümün parçalarıdır. Bugün Türkiye'de siyasal İslam, hem devlet politikalarını hem de toplumsal yapıyı etkileyen güçlü bir ideolojik damar olarak varlığını sürdürmektedir. Osmanlı mirası, Cumhuriyet'in laik modernleşmesi, 1950 sonrası demokratik açılım, milli görüş çizgisi ve AK Parti döneminin uzun iktidarı, bu akımın sürekli değişen ama kalıcı bir unsur olduğunu göstermektedir. Siyasal İslam, modernleşme ile gelenek, kimlik ile devlet arasındaki gerilimin Türkiye siyasetindeki en belirleyici yansımalarından biri olmaya devam etmektedir.